Sevgili gençler, M E B kitabı, biyoloji M E B kitabından konu anlatımlarına devam ediyoruz. Unutmayın, bütün sorular şu anda anlattığım bu kitap ve bu kitaplardan çıkacak. Şayet biraz biyoloji seviyeniz varsa direkt M E B kitabından da çalışabilirsiniz. Ve konunun çerçevesini, ne sorulup sorulamayacağını net bir şekilde öğrenmeniz mümkün. Şimdiki konumuz canlıların temel bileşenleri. Bu konu gerçekten şu temel ifadesi anlam kazanıyor. İleride biyolojiyi öğrenmeniz için bu temel bileşenleri bilmeniz gerekiyor. Bütün biyoloji konularında bu temel bileşenler karşınıza çıkacak. Nedir anahtar kavramlar? Asit, A T P, baz, D N A, enzim, hormon, inorganik, karbonhidrat, lipid, mineral, organik, protein, R N A, su, tuz ve vitamin terimlerini öğrenmiş olacağız. Bakın konuya bir okuma parçasıyla giriş yapıyor. Olağanüstü bir bilgi. Bilim teknikten alınma. Bunun devamını kitaptan okuyun. Örümcekler dört yüz milyon yıldır ipek üretiyor. Ancak birçok mühendis, biyolog, doğa ve malzeme bilimci bu mucizenin gizemini henüz çözemiyor. Doğal bir biyopolimer olan örümcek ipeği saç telinden ince, pamuktan hafif, plastikten esnek ancak çelikten beş kat daha sağlam şeklinde konu devam ediyor. Evet, canlıların yapısında bulunan temel bileşenler şeklinde devam ediyoruz. Canlılar elementlerden oluşmuştur. Tek hücrelerde çok hücrelere kadar her canlının toplam kütlesinin yaklaşık yüzde doksan sekizi karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor ve kükürt elementlerinden oluşur. Bu altı elementin yanı sıra doksan iki doğal elementin yüzde yirmi, yüzde yirmi beşi canlıların sağlıklı olarak gelişip büyümesi için gereklidir. Biz bunların hepsini saymıyoruz. Canlıların ortak özellikleri konusunda iki ya da daha fazla sayıda elementin belirli oranlarda bir araya gelmesiyle oluşan bileşiklerin daha üst organizasyonla hücreyi, hücrelerin dokuları, dokuların da organ ve sistemleri, sistemlerin ise organizmayı oluşturduğunu öğrenmiştik. Canlı yapısını oluşturan temel bileşenler inorganik ve organik olarak iki gruba ayrılıyor. Bakın şimdi inorganikler kim öğreneceğiz? Su, asit bazlar, tuz ve mineraller. Organiklerde karbonhidrat, lipid, protein, enzim, hormon, vitamin, nükleik asit ve A T P'yi öğreneceğiz. Şimdi ilk önce bu inorganiklere bakalım veya ilk organik ne demek? Organik canlı vücudunda üretilebilen, inorganik canlı vücudunda üretilemeyen bütün canlıların dışarıdan aldığı bileşenlerdir. Evet, bu sol tarafta bakıyorsunuz, denizler canlı çeşitliliği bakımından çok zengindir. Hatta okyanusun derinliklerinde henüz daha tanınmamış pek çok canlı türü de mevcut.
İnorganik bileşikler. İnorganik bileşikler temel element olarak karbon içermeyen, karbon temel elementleri değildir. Bu bileşikler canlıların yapısına katılır. Mesela kemikte kalsiyum gibi sindirilmeden hücre zarından geçebilirler. Önemli bilgi, sindirime uğramazlar. Biyokimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi ve homeostazinin korunması açısından gereklidirler. İlk önce neye bakacağız? Suya bir bakalım. Vücudumuzun en önemli molekülü diyebiliriz. Tüm organizmalarda en çok bulunan bileşen, bileşik nedir? Sudur. Canlıların çoğu yapısal olarak sudur. Organizmaların toplam kütlesinin yüzde yetmişten fazlası sudan oluşur. Su, biyolojik yapıların oluşturulması ve yaşamsal faaliyetlerin gerçekleştirilmesi için gerekli inorganik maddelerin en önemlisidir. Dünyanın ve canlı vücudunun büyük bir kısmı sudan oluştuğundan canlının yaşamları suyun varlığına bağlıdır. Algler, mercanlar, balıklar, yunus, balina gibi birçok canlının yaşam ortamı sudur. Bitkiler fotosentez yapabilmek için ayrıca suya ihtiyaç duyarlar. Su görselde de gördüğünüz gibi bakın hidrojen bağlarıyla birbirine bağlanıyor ve bir kohezyon kuvveti oluşturuyor. Su çok iyi bir çözücü olduğundan biyolojik sistemlerdeki tepkimelerin çoğu hücre içinde sulu çözeltide gerçekleşir. Sindirim tepkimelerinde su kullanılır. Bitkiler ihtiyaç duyduğu maddeleri ancak çözünmüş olarak suyla alabilir. Hücrelerin ihtiyaç duyduğu maddelerin taşınması, hücrelerde oluşan atık maddelerin uzaklaştırılması, yine suyun varlığı bu çözücü özelliğiyle gerçekleşir. Suyun yüksek öz ısısının olması, evet, ısıyı depolama özelliği, deniz ve okyanuslardaki suyun yavaş yavaş ısınıp soğuması, soğumasını sağladığından canlıların olumsuz etkilenmelerini önler. Ayrıca suyun donmasıyla oluşan buz, yoğunluğu daha az olduğundan su yüzeyinde kalarak daha alt tabakalardaki suyun soğuk hava ile temasını önler. Suda yaşayan canlıların donmadan yaşamalarına devam etmesini sağlar. Su moleküllerini bir arada tutan hidrojen bağlarının etkisiyle oluşan kuvvete ne diyoruz? Kohezyon kuvveti. Bu sayede su molekülleri birbirine bağlı kalır. Suyun başka moleküllere tutunmasına ise biz ne diyoruz? Adezyon diyoruz. Yapraklarda terleme sonucunda oluşan emme kuvveti, kohezyon adezyon kuvvetleri sayesinde su, bitkilerin köklerden yapraklara kadar kesintisiz bir şekilde taşınmasını sağlar. Suyun kohezyon kuvvetine bağlı olarak oluşan yüzey gerilimi, bazı canlıların su yüzün, yüzeyinde durabilmesine ve yürüyebilmesine olanak sağlar.
Su buharlaşma ısısının yüksek olması sebebiyle etkili bir soğutma sağlar. Karada yaşayan bazı canlılar artan vücut sıcaklığını terleme ile atarlar. Bakın burada yüzey gerilimi, suda yüz, yürüyebilen böcekler, sağda da terleme olayını görüyorsunuz. Vücut ısındığı için terleme ile ısısını atıyor. Evet, burada bir okuma parçası var. Her gün ne kadar su içilmelidir? Tabii ki yaşam performansımıza, e, duruma göre değişir ama işte günlük yaklaşık iki buçuk litre, iki litrelik bir suya ihtiyacımız olduğu yazıyor. Geliyoruz asit bazların canlılar için önemi. Suda çözündüğünde hidrojen verenlere asit, hidroksil verenlere baz diyoruz. İşte sülfürik asit, hidroklorik asit, sodyum hidroksit, potasyum hidroksit nedir bunlar? Asit ve bazlar. Bir çözeltinin ne kadar asitik ya da bazik olduğunu içerisindeki serbest iyon derişimi belirler. Bir çözeltinin iyon, iyon, e, hidrojen iyon derişimi pH değeriyle ifade edilir. pH yedi olan çözelti nötr, hidrojen ve O H iyonlarının yoğunluğu birbirine eşittir. pH'in yedi, yediden küçük olduğu çözeltiler asitik, pH'in yediden büyük olanlar da baziktir. Asit ve bazlar organik veya inorganik yapılı olabilirler. Yorgunluk esnasında kaslarda oluşan laktik asit organik asittir. Nükleik asitlerin yapısına katılan adenin, guanin, sitozin, timin ve urasil nedir? Organik bazlara örnektir. Kan, lenf, doku sıvısı gibi birçok biyolojik sıvının pH'i altı ile sekiz, yediye yediye düşer. yedi nokta sekize çıkarsa insan birkaç dakikadan fazla hayatta kalamaz. Demek ki çok önemli bir denge vardır, pH dengesi. Kan ve diğer vücut sıvılarının pH'ını kararlı tutan, homeostaziyi sağlayan tampon çözeltiler vardır. Mide sıvısı çok asitik olup pH bir buçuklerde iken bağırsak sekiz dokuz civarındadır. Bu farklı pH dereceleri farklı enzimlerin çalışması için gereklidir. pH değişiklikleri enzimlerin yapısını bozar. Derinin pH'ındaki değişim egzama, sedef, saç dökülmesi gibi sorunlara yol açarken ağzın pH'inin değişmesi dişlerin çürümesine sebep olabilmektedir. Çok asitli yiyeceklerin tüketilmesi gastrit, ülser gibi sağlık sorunlarına yol açar. Günlük hayatta kullanılan pek çok madde besin farklı pH derecelerine sahiptir. Evet, burada pH Power of Hydrogen, Power of Hydrogen kısaltmasıdır. Yani hidrojen miktarıyla ilgilidir. He, e, burada yine bir yazı var. Bunları biliyor musunuz diyor. Her pH birimi hidrojen ve O H derişimlerinde en on misli farka karşılık gelir.
Evet, pH üç olan bir çözelti pH altı olan bir çözeltiden iki değil bin kat daha asitiktir diye bilgi verilmiş. Bakın burada pH metre sıfır ile on dört arasında yer alıyor. İşte hidroklorik asit sıfır, mide asidi bir buçuk, limon iki gibi, sirke üç, domates dörtlerde, muz beşlerde. Bakın asitik, süt altı hafiften asitik, saf su yedi nötr, karbonat dokuz bazik gibi, brokoli on bayağı bir baz-, bazik, sabun on bir çok bazik. Evet, amonyaklı sıvı deterjanlar on iki, çamaşır suyu on üç, sodyum hidroksit de on dört şeklinde. Birçok canlının yaşam ortamı olan su ve topraktaki ani pH değişimleri canlıları olumsuz etkiler. Organizmaların yok olmasına, dolayısıyla biyoçeşitliliğin azalmasına sebep olur. Asit yağmurları su ve toprağın pH'ini düşürür. Bu durumda organizmalar zarar görür. Doğada madde döngüsü aksar ve ekolojik denge bozulur. Evet, burada bir etkinlik var. Bu etkinlikleri de okumakta fayda var. İşte kırmızı lahana bir indikatör gibi çalışıyor. Evet, bakın pH yedide suyu nedir? Mordur. pH değerinin düşük yani asitin fazla olması durumunda belirtecin rengi kırmızıya dönüyor. pH yediden yüksek olursa mavi ve yeşile dönüyor. Bu mor lahana. Tuz ve minerallerin canlılar için önemi burada araştırınız demiş. Mineralleri ve diğer bazı inorganik bileşikleri enerji kaynağı olarak kullanılan ve canlılar var mıdır diyor. Bu kemosentez ileride öğreneceğiz. Oksitleme amaçlı enerji kaynağı olarak kullanıyor. Asit ve bazın nötrleşme tepkimesiyle ne oluşur? Tuz oluşur. Mesela H C L e, sodyum hidroksit ile birleşir ve işte N A C L sofra tuzu oluşur ve su meydana gelir. Burada denklemi de verilmiş. H C L, sodyum hidroksit, N A C L ve su açığa çıkmış. Hücre sitoplazmasında ve hücreler sıvıda tuzların belirli bir yoğunlukta bulunması metabolik açıdan çok önemlidir. İnsan vücudu en çok kalsiyum, sodyum, potasyum ve magnezyum tuzlarına ihtiyaç duyar. Sofra tuzunun içeriğinde yer alan sodyum ve klorun en önemli görevi vücut sıvılarının ozmotik düzeyini ayarlamaktır. Tuzların fazla miktarda tüketilmesi kalp ve böbrek rahatsızlıklarının ayrıca kan basıncının yükselmesine, tansiyonun yükselmesine sebep olur. Mineraller canlılar tarafından sentezlenemez. Vücuda asitler, bazlar, tuzlar ya da besinler yoluyla alınırlar. Mineraller vücudun yapısına katılır. Mesela kemik gibi. Aynı zamanda düzenleyici enzimlerin yapısında kofaktör olarak da görev alır. Eksikliklerinde ve fazlalıklarında metabolik hastalıklar ortaya çıkar. İnsan vücudunun gereksinim duyduğu bazı mineralleri Sıralayalım. Magnezyum. İnsanlarda kemik ve dişlerin, bitkilerde ise klorofilin yapısına katılır. Birçok enzimin yardımcı kısmı yani kofaktörüdür. Kas ve sinir sisteminin çalışması için gereklidir. Eksikliğinde sinir bozuklukları ortaya çıkar. Fosfor. Fosforu hatırlayın, nükleik asitlerin A T P ve hücre zarının fosfolipidin yapısına katılır. Eksikliğinde kemik ve dişlerde problemler, fazlalığında yine kemiklerde problemler ortaya çıkar. Potasyum kalp ritmi için gereklidir. Asit ve asit baz su dengesinin ayarlanması için gereklidir. Sinir hücrelerinde uyartı iletimi için gereklidir. Vücuda yeteri potasyum alınmadığında kaslarda kramp, kalp ritminde bozukluk, yorgunluk, halsizlik, ayrıca sindirim bozuklukları ortaya çıkar. Kalsiyum. Kalsiyum kemik ve dişlerin yapısına katılır. Sinir ve kas faaliyetleri hatırla ileride göreceğiz. Kanın pıhtılaşmasında görev alır. Kalsiyum eksikliğinde kemiklerde yumuşama, eğilmeler görülür. Kalsiyum vücuda fazla alındığında böbrek taşına sebep olabilir. Klor, mide öz suyun oluşumunda asit baz dengesinin sağlanmasında, hücre içi ve hücre dışı de, su dengesinin ayarlanmasında görev alır N A C L şeklinde. Burada bunları biliyor musunuz bilgisi var. yetmiş kilogram ağırlığındaki bir insanda yaklaşık bir nokta iki kilogram kalsiyum bulunmaktadır. Sadece dört gram demir bulunmaktadır. Oranı görün. Sodyum, asit baz ve su dengesinin ayarlanmasında görevlidir. Kas kasılması ve sinir iletiminde görevlidir. Demire bakıyoruz. Demir al yuvarlarda bulunan hemoglobinin yapısına katılır. Demir eksikliğinde kansızlık ortaya çıkar. Tırnaklarda çökme, bitki yapraklarında sararma görülür. Fazla miktarda demir alınması zehirlenmelerin yanı sıra hücrenin erken yaşlanmasına da sebep olabilir. Araştırın demiş, sağlıklı bir yaşam için insan vücudunun hangi minerallere ihtiyaç olduğunu ve bu minerallerin hangi besinlerle daha fazla bulunduğunu araştırınız demiş. Evet, iyot. İyot, iyot tiroid bezinden sağlanan tiroksin hormonunun yapısına katılır. Eksikliğinde basit guatr ortaya çıkar. Çocukluk döneminde iyot az alınırsa büyüme ve zeka geriliği ortaya çıkabilir. Flor, diş sağlığı, diş sağlığının korunması için önemlidir. Florun az alınması diş ve kemik gelişiminde aksaklıklara sebep olur. Kükürt, bazı amino asitlerin yapısı için gereklidir. Eksikliğinde deride solgunluklar, fazlalığında alerji rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Çinko, bazı enzimlerin yapısına katılır. Ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirir. Eksikliğinde tırnaklarda beyaz lekeler, ciltte akne oluşumu, saç dökülmesi, bağışıklık zayıflaması görülür. Çinkonun fazla alınması gözlerde ve ciltte sararmaya sebep olur. Sağlığın korunması için mineraller açısından zengin besinler tüketilmelidir. Bitkiler ihtiyaç duyduğu mineraller ve tuzları topraktan suda çözülmüş olarak kökleriyle alır. Hayvanlar ise ihtiyaç duyduğu tuz ve mineralleri su ile besinlerle karşılar. Koyun, keçi, inek gibi hayvanlar kayaları yalayarak mineral ihtiyaçlarını gidermeye çalışır.
Evet, burada bir okuma parçası var. Bakın, negatif iyonların pozitif etkisi diyor. Ülkemizde doğal tuz kaynakları bakımından zengin bir ülkedir. Çankırı, Iğdır, Kastamonu gibi illerimizde tuz mağaraları bulunur. Buralarda çıkan kristal kaya tuzları doğal tuz olarak tanımlanır. Çankırı tuz mağarası yaklaşık beş bin yıldır e, vardır gözüküyor. Evet, bu parçanın da devamını okuyun. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk? M E B kitabından biraz hızlı bir şekilde anlayacağınız şekilde ne yaptık? Konuları anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz inorganik bileşiklerdi. Bir sonraki konumuz organik bileşiklerle devam edeceğiz. Bu şekilde ta-, e, takip ederseniz bütün konuları kenar köşesiyle öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Beğenip, e, beğendiyseniz, faydalandıysanız abone olmayı da unutmayın.